Kova burcu kadınlarına ve Kova burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınlar ile başlayacağım yorumlarıma. Aşk hayatınız, kariyer yaşantınız, arkadaşlarınız ve dostlarınızla olan bağlantılarınız, akraba ilişkileriniz. Bakalım bu hafta yakın bir zaman için kartlarımdan nasıl mesajlar gelecek Kova burcu kadınları için. Daha sonra Kova burcu kadınlarının bakımı bittikten sonra Kova burcu erkekleriyle devam edeceğim. Bakalım bu hafta Kova burcu erkeklerinin aşk hayatı nasıl olacak? Finansını değerlendirdiği meslek yaşantısı, kariyer çizgisi nasıl seyredecek? Peki aile ve akraba yaşantınız, onlar nasıl olacak? Hep birlikte göreceğiz. Kartlarımdan biraz yakın gelecek zaman için kopya istiyorum. Kova burcu kadınları Mart ayının son haftası için kartlarımı karıştırıyorum. Kova burcu kadınları Mart ayının son haftası için kartlarımı kestim ve Kova burcu kadınlarının potansiyel enerjisi nasıl seyredecek? Bu zamana kadar Kova burcu kadınlarının aşk hayatı nasıldı? Oo, o kadar birikmiş duygular, o kadar çok tahammül edemediğiniz noktalar. Hatta ve hatta erkek arkadaşınızın belki size karşı baskıcı tavırlarından dolayı isyan içerisinde olduğunuz bir zaman diliminden bahsediliyor. Sanki birbirinizi yıprattığınız da bir dönemden bahsediliyor. Birbirinizi çok mu eleştirdiniz, çok mu yıprattınız, çok mu üzerine düştüğünüz bir şeylerin artık tahammülü olmayan ve dönüşü olmayan yollara girilmiş bir durumlar var sevgili Kova burcu kadınlarının aşk hayatında. Peki bu dönüşü olmayan durumlardan bu hafta dönülüyor mu? Evet, dönülüyor. Bu hafta aslında erkek arkadaşınız, hayatınızdaki bulunan adam ya da hayatınızda olmasını istediğiniz bu beyefendi kim ise sizin doğanın elverişiyle, doğanın hareketliliğiyle özleşmenizden beslenecek. Yani şu nasıl olacak derseniz sevgili Kova burcu kadınları, sanki Kova burcu kadınları hayatındaki bu beyefendiye temiz bir sayfa açmış, yeniden başlamak gibi, yeniden aşık olurcasına, yeniden ilişkisini bütünleştiricesine, sanki böyle yeniden hadi tanışıyoruz, yeniden birbirimizi tanıyoruz, hiç aldatmadık, yalan söylemedik, ihanet etmedik, birbirimizi üzmedik dercesine, bir fırsat daha vermek istercesine sevdiği adama fırsat veren bir Kova burcu kadınından bahsediliyor. Yeni bir sayfa, yeni bir aşk yaşarcasına yeniden hayata sıkı sıkı, yaşadığı ilişkiye sıkı sıkı tutunmak durumuyla demeyeyim de yeni bir ilişkinin vermiş olduğu mutluluk, heyecanla ilişkisine sarılan bir Kova burcu kadınından bahsediliyor. Aşk hayatıyla ilgili olan durumunda. Peki Kova burcu kadınının finansını sağladığı yerde finansınızla da ilgili olan kısımda aslında sevgili Kova burcu kadınları biraz daha yoğunluğunuzun vermiş olduğu bir karakterist olayların gündemde oluşu ve sizin hayat akışınızdaki bu enerjinizin, hareketliliğinizin, duyarlılığınızın, yaşam enerjinizin tamamen bütünleşmesi parayla artı enerjide hareket ediyor. Para varsa Kova burcu kadını da var, para varsa Kova burcu kadını da var. Paranın olduğu yerde Kova burcu kadını da var. Para neredeyse Kova burcu kadını da orada ve Kova burcu kadını kar sağlayacağı, kazanç sağlayacağı noktaları öyle bir analiz etmiş, öyle bir abluk altına almış, öyle bir üzerlerinde yoğunlaşmış ki bu aynı zamanda meslek seçiminizle de ilgili. Hangi yerden, hangi meslekten daha çok finans sağlarım, daha çok kazanım elde ederim hususundaki araştırmalarınızın sonucunda biraz daha bu hafta çalışma arkadaşlarınız, çalışacağınız yerle ilgili çevresel etkiler, çevresel faktörler, çevre standartları ve ulaşım zorlukları, ulaşım kolaylıkları hususunda ikametgah adresinizle ilgili çözüm odaklı arayışlar bünyesinde geçiş yapan Kova burcu kadınlarının etkileşimleri var. Aslında bir yerde yatırım yapmak ya da bir yerden kazanç sağlamak hususunda görüşmeleriniz ya da işinizi bu mevkiye taşımanız hususunda önemli bir karar alınmış. Bu karar hususunda da sevgili Kova burcu kadınları bu hafta yapabilir miyim? Bu mevkide, bu alanda, bu sahada, bu platformda olabilir miyim endişelerinizin daha ağır bastığı, yoğun bastığı bir zaman dilimine geçiş yapmışsınız. Evet, ister istemez bir işe girmişsiniz. Bu işin de işin içinden çıkmanız gerekli. Ve bu işin içinden çıkmanız hususunda da bazı tabularınızın yıkıldığı ya da bazı hoş tekliflerle karşı karşıya, hoş olmayan tekliflerle karşı karşıya kaldığınız bir sürece hazırlıklı olun. İnsanların beklentisi birazcık farklı, sizin beklentileriniz daha farklıymış. İşte biraz sizi yoran enerjiler, beklenmedik tekliflerin gündemde oluşuyla ilgili önemli enerjiler. Siz para kazanmak ve finansınızı arttırmak üzere bir mekanda, bir yerde var olmuşsunuz, olacaksınız ve bunun karar aşamasındasınız ama etrafınızdaki insanların anlayışı, size karşı bakış açıları, sizden beklentileri daha uç noktalarda hareket edebilir bu hafta ve sizden finansınızı değerlendireceğiniz yerler bu anlamda birazcık kopukluk yaşamanıza sebebiyet verebilirmiş Mart'ın son haftasında.
Der kartlar sevgili Kova burcu kadınları için biraz daha ruhani anlamda sıkılma, strese girme, uygunsuz teklifler ve bunlarla karşılaştığınız noktada ruhani anlamda sıkılmalarınız, bunalmalarınız. İnsanlar maalesef deneyimler kazanmak için böyle bazen oluyor yani. Kendini bilmezler. Bu kendini bilmezlerle bu hafta finansınızı değerlendirirken muhatap olacağınız zaman aralıklarına nail olacak mısınız Kova burcu kadınları? Bu yüzden sabır etmek en mantıklısı. Hatta şimdi ben bir cümle söyleyeceğim. Çok abest olacak, yuhlanır. Hatta mümkünse oradan böyle şu an ekrandan böyle taş alıp benim kafama atabilirsiniz. Ama söyleyeyim hadi, içimde kalmasın ama affınıza sığınıyorum. Şey derler ya, tecavüz kaçınılmazsa tadını çıkaracaksın. Onun gibi bir durum yani. Hani böyle ayıya dayı demek ya da işte böyle hani finansınızı sağlayacağınız yerlerde böyle çekilmez insanlarla birlikte olmak biraz canınızı sıkabilir bu hafta. Affınıza sığınıyorum, tekrar özür dilerim. Hani böyle uygunsuz tekliflerin olduğu, kekoların, kroların olduğu dönemde varoluşunuz maalesef ki Kova burcu kadınları bu alışımda, bu etkileşimde nasıl tepki verir? Aslında asıl zihniyet o. Ama tabii bilinç farklı bir şekilde hareket ederken istekler farklı yönde ilerliyorsa tabii ki Kova burcu kadınları biraz strese girebilirmiş bu hafta itibariyle. Mart ayının son haftasında gergin dakikalara hazırlıklı olun. Finansınızı da bu insanlar mı etkileyecek, bunlar mı olacak? Ay çok zor. Umarım kendi görüşleriniz ve kendi karakterist olarak özellikleriniz, tabii ki karakter olarak ve ahlak olarak ve zihin olarak sizin beklentileriniz hususunda farklı beklentilere de açık olmadan en güzeli, en temizi ve en layığıyla işi alır ve kazanmak istediğiniz para, bütçe, meblağ neyse onu bir an önce hanenize, finansınıza geçirirsiniz sevgili Kova burcu kadınları. Şimdi akrabalarınız ve ailenize baktığım zaman aileniz, akrabalarınız arasındaki çekişmeler, münakaşalar hiç yok. His yoksa hiçbir şey olmaz. Ay öyle demeyin Tuna Bey yani. His yoksa hiçbir şey olmaz. Belki abazalık vardır. Abazadır belki. Tecavüz olur. Neyse, konuyu kapatalım.
Akrabalarınız arasında Kova burcu kadınları çekişmeler, tartışmalar ve bir türlü yoluna koyulmayan, senin payına düşen, benim payıma düşen, benim almam gereken, senin alman gereken diye husumetli olduğunuz akrabalarınız hususunda artık uzlaşmaya varılmış bir döneme geçiş yapılmış sevgili Kova burcu kadınlarının akraba ilişkilerinde. Biraz daha hayatı kabullenmiş bir akraba çevreniz var. Hem sizin açınızdan onların yaşam tarzı hem sizin açınızdan artık birbirlerinizi kabullenmişsiniz. Bir akrabanız ya da birçok akrabanız üniversite mezunuyken siz üniversite mezunu değilseniz ve hep dışlanıyorsanız ya da siz üniversite mezunuysanız başka bir akrabanız işte normal esnaf şu bu periyotlar arasında bir türlü uzlaşma sağlayamıyorsanız, aktif ve pasif durumlardaysanız bunlarla ilgili gerginlikler, tartışmalar artık kendini uzlaşmaya bırakıyor. Artık akrabalar arasında bu türlü birbirini çekememek, birbirine boş vermişlikler ortadan kalkıyor. Daha anlayışlı, daha birbirinizle kenetlenmiş bir zaman dilimi var. Hazırlıklı olun. Hiç beklemediğiniz bir tepki, akrabalarınız işte beni yanlış anlarlar, bana tepki gösterirler, beni kovarlar, beni asla aile içerisine almaz dediğiniz o akrabalarınız aslında sizin düşündüğünüz gibi düşünmüyormuş. Bunun da haberini veriyor kartlar. Aslında sizin kendi uyarlamalarınız ve kendi kötü düşünceleriniz akrabalar arasında aslında öyle değilmiş. Sizi gerçekten seviyorlar ve sizi siz olduğunuz için ve akrabanız, kan bağınız olduğu için sevgiyle kucaklayan bir akraba çevreniz var. Gereksiz kuruntular sizi üzmüş bu zamana kadar Kova burcu kadınları. Bunun haricinde bu kadar sizin için söyleyebileceğim cümlelerim. Nisan ayının ilk haftasında görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Yorumu ve sunumu beğendiyseniz bu videonun altına bir like'ınızı alırım. Çok teşekkür ederim. İyi haftalar diliyorum. Şimdi gelelim Kova burcu erkeklerine. Ay ne kadar uzun sürdü Kova burcu. Evet sevgili Kova burcu erkekleri, Nisan ayına geçiş yaparken Mart ayının son haftasında bakalım Kova burcu erkeklerinin nasıl neler bekliyor? Aşk hayatı, finans ve akraba aile ilişkileri. Kova burcu erkekleri Mart son haftası için. Bu zamana kadar aşk yaşantınızda deneyimlediğiniz, tanıdığınız, hayatınızda var olmuş kadınlar ve şu an hayatınızda var olan kadın, hayatınızdaki var olan kadınla ilgili olan durumlarınızın hepsi sanki bir kesenin içerisine koyulmuş, her şey yaşanmış, her şey tecrübe edilmiş, her şey deneyimlenmiş ve zamanı bırakılan istekleriniz, arzularınız, hedefleriniz, yaşadığınız ilişkide birbirinize alışkanlıklarınız aslında ön planda. Alışkanlıklarınızla ilgili duru görüşünüz ve duru görüşünüzle sakin tavırlarınızı sergilediğiniz bir dönem. Kadın arkadaşınız size parlasa da gürlese de yani sinirleri alınmış bir kova burcu erkeğinden bahsediliyor. Kova burcu erkekleri hani böyle süzme yoğurt gibi kaymaksız, yani bir hata yapsa bile evet hata yaptım ama yaptım bir kere diyerek böyle hani konuları, mevzuları uzatmayan, üzerine tartışmayan, yoğunlaşmayan ve asla ve asla ilişkide kendisini yıpratmak istemeyen kova burcu erkeklerinin enerjisinden bahsediliyor. Daha önceden suçladı, yargıladı, kavga etti. Hep bunlar deneyim, hep bunlar olgunluk. Kova burcu erkekleri öyle bir olgunlaşmış ki artık ilişkilerde susması gereken yerleri çok iyi biliyor. Konuşması gereken yeri, işte ihtiyaç olunan yeri ne, o kadar analiz gücü yükselmiş ki yaşadığı kadın hani böyle birlikte olduğu kadın leblemeden leblebi anlayabilen bir erkek kova burcu erkekleri. Bu yüzden hani onlara çok konuşmak, onları çok yargılamak ya da onları eleştirmek hususunda bir enerjideyseniz hiç boşuna yorulmayın. Çünkü tepkisizler, etkisizler. Kova burcu erkekleri bu hafta Mart ayının son haftasında biraz düşünceliler aslında. Yani ilişkideki o mıç mıç sevgiler ya da ilişkisindeki hareketler vesaire aklını kurcalayan soru işaretleri neymiş derseniz bu göç hususunda, yer değişikliği hususunda, meslek değişikliği hususunda, ikametgah değişikliği hususunda nasıl bir değişimdeyse bu kova burcu erkekleri finansınızı değerlendireceğiniz meslek alanları ile ilgili olan etkileşimde nerede hangi alandaysanız bu alandaki yükselimi, yani bir yer batmak mı üzereydi, bir ortaklığın içine mi girdiniz, bir yeri kalkındırmak, geliştirmek ve orayı tekrar kazanım sağlamak hususunda atılım gösteren kova burcu erkekleri Finans gelirlerini şu an risk altına alıp almamak hususunda önemli bir karar aşamasında, önemli bir karar alacak. Bu kararla ilgili araştırmaların yapıldığı ve bazı risklerin de göze alınıp alınmaması hususunda derin soru işaretleri içerisinde bir yerleri alacak mı, satacak mı, tarlasını, arazisini gözden mi çıkarttı, ne yaptı? Kova burcu erkekleri biraz birikimlerini de risk altına almış. Bu yüzden sevgili Kova burcu erkekleri meslek ve aşk yaşantısında da bu yüzden sessiz kalması, bu yüzden kafası dolu aslında. Kafasının dolu olmasının sebebiyeti bu meslek yaşantısındaki yer değişikliği, riske aldığı paralar, beklentisi altında ya da beklentisinin daha vadesinin olmasından dolayı kaynaklanan sıkıntının gelmeyişinin ya da hazırlanmayışından kaynaklanan bir durumun Kova burcu erkeklerinde ki hanesinde oluşu, ki akraba dırdırı da buna etkileniyor. Sevgili Kova burcu erkekleri, aziz Allah yarabbim, tövbe tövbe falla bakıyoruz. Hem tövbe ediyorum hem bakıyorum hatta. <laughs> Öyle de bir durum var. Neyse. Akrabalarından dolayı akrabalarının eşyalarına mı zarar verdiniz? Akrabalarınızla ortak alanda paydaş olduğunuz bir alanı riske mi attınız? Bunlarla ilgili sıkıntılar, bunlarla ilgili derin çığlıklar, bunlarla ilgili gündeme olunacak etkileşimler. Akrabalarınız, aileniz satmak ya da riske almak istemiyor. Bunlarla ilgili iniş çıkışlar, bir taraftan da piyasayı kollamak, bir taraftan iş sahibi olmak, bir taraftan hayatı tutunurken tabii ki de sahip olduklarınızla ilgili durumların harekete geçerek size finans sağlamasını istiyorsunuz ama akrabalar izin vermiyor. Onlarla ilgili olan kısımda ani çıkışlar, ani anlaşmazlıklardan kaynaklanan sıkıntılar bu hafta biraz daha gündemde olacakmış sevgili Kova burcu erkekleri. Bu yüzden aşk yaşantınızda da tepki vermeyişiniz, akrabalarınızla tartışmalar, satılmayan yerler ya da satılacak yerlerden vazgeçmeler, bütçenin, paranın hanenize geçişinde zorluk yaşama falan filan, yani aksaklıklar akraba çevrenizden kaynaklanacakmış. Bu akraba çevrenizden de gelecek ters etkiler maalesef ki yaşantınızda karar vermek hususunda ya da atılım, girişim sağlamak hususunda biraz sizi etkileyebilirmiş bu hafta sevgili Kova burcu erkekleri der kartlar sevgili Kova burcu erkekleri için. Bu kadar.
Nisan ayının ilk haftasında görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. Yorumumu ve sunumu beğendiyseniz bu videonun altına bir like'ınızı alırım. Çok teşekkür ederim. İyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.